Türkiye Gazeteciler Konfederasyonu Genel Başkanı Nuri Kolaylı, medya sektörünün büyük bir darboğazdan geçtiğini belirterek resmi ilan fiyat tarifesinin vakit geçirilmeden güncellenmesini istedi. on Ocak Çalışan Gazeteciler Dayanışma Günü nedeniyle Türkiye Gazeteciler Konfederasyonu'nu oluşturan dokuz Gazeteciler Federasyonu, seksen altı Gazeteciler Cemiyeti ve Basın Meslek Örgütü ile bu kurumlara üye yaklaşık yirmi bin basın çalışanını temsil eden yazılı açıklama yapan Kolaylı, medya kuruluşları ve bu kuruluşlarda çalışan medya emekçilerinin zor bir süreçten geçtiğini belirterek şunları söyledi. on Ocağı yaşanan sorunlar ve geri alınan haklar nedeniyle Çalışan Gazeteciler Bayramı değil, dayanışma günü olarak kutluyoruz. Zira mesleki yasaların çıkarılmasından basın özgürlüğüne kadar birçok konuda düzenleme beklediğimiz bu dönemde medya sektöründe faaliyet gösteren kurumlar ve emekçiler olarak bir on Ocağı daha sayısız sorunla geride bırakıyoruz. Özellikle gazetelerimiz çok zor durumda. Gazete maliyetlerini oluşturan kağıt, kalıp ve mürekkep başta olmak üzere tüm malzemelerin döviz cinsinden fiyatları artıyor, dövizde sağlanan kur düşüşü ne yazık ki malzeme fiyatlarına yansımıyor. Bu dönemde basın ilan kurumu resmi ilanları yerel gazeteler için büyük önem taşıyor. Ancak basın ilan kurumunda hükümet kanadının on iki temsilcisi atanmadığından bir yıla yakın süredir genel kurul toplanamıyor. Genel kurul en kısa sürede toplanmalı ve resmi ilan fiyat tarifesi, sütun santim fiyatını satış sayısı elli binin altındaki gazeteler için en az otuz beş T L yapmalıdır. Satışı elli binin üzerinde olan gazeteler için de bunun paralelinde fiyat belirlenmelidir. Genel kurulun toplanmaması halinde ise yeni fiyat tarifesi Basın İlan Kurumu Yönetim Kurulu tarafından belirlenmeli ve Cumhurbaşkanlığına sunulmalıdır. Tarife takip eden ayda değil, resmi gazetede yayınlandığı günü takiben yürürlüğe girmelidir. Bu gecikmenin bedelini gazeteler ve bu gazetelerde çalışan meslektaşlarımız ödememelidir. Bugünün önemine değinecek olursak, bilindiği gibi on Ocak bin dokuz yüz altmış bir yılında basında çalışanların haklarına ilişkin iki yüz on iki sayılı yasanın uygulanmaya başlandığı gündür. Bu yasa, basın emekçilerinin sigortalı çalışmasını, işten çıkarılmaları durumunda ihbar ve kıdem tazminatlarının ödenmesini, yıllık ve haftalık olmak üzere belirlenen tarihlerde izin yapmalarını ve belki en önemlisi de gazetecilik faaliyetlerini özgürce yürütmelerini güvenceye bağlamaktaydı. Ancak günümüzde meslektaşlarımız çalışma ve yaşıllama koşullarıyla mesleki yeteneklerini geliştirme ve mesleklerini özgürce yapma olanakları bakımından on Ocak bin dokuz yüz altmış birden daha iyi haklara sahip değildirler. Bu nedenle meslektaşlarımız açısından bir bayramdan da söz edemeyiz. Hep tekrarladığımız gibi on Ocaklar ve yirmi dört Temmuzlar bizim için bayram günü değil, dayanışma günleridir. on Ocak Çalışan Gazeteciler Bayramı'nı gerçek anlamıyla kutlayabileceğimiz günlere en kısa dönemde ulaşmayı diliyorum dedi.